Merhaba Meagle, nasılsın? Bugün bizimle ormanda yetişen benekli çiçekleri bulmak ve sayıları öğrenmek ister misin? Harika! O zaman hadi başlayalım. Pekala Meagle, beş rakam al. Her ilginç bir benekli çiçek gördüğünde bize bir rakam yolla. İlk rakamını öğrenme zamanı. Aferin sana Meagle. One benekli çiçek buldun. Two çiçek bulabilir misin? Pekala, hadi başlayalım. Böyle devam et Meagle. Two benekli çiçek buldun. Şimdi de three çiçek bulalım. Harika iş çıkardın Meagle. Three benekli çiçek buldun. Hadi four çiçek bulalım. Harika gidiyorsun Meagle. Bununla four benekli çiçek etti. Sonraki rakamımız five. Bu rakam five. Aferin sana Meagle. Bugün birçok rakam öğrendin. Sonra görüşürüz dostlarım. Merhaba Dump Trucks, nasılsın? Bugün bizimle renkleri öğrenmek ister misin? Harika. O zaman hadi başlayalım. Seni uyarıyorum Dump Trucks. Orman sürprizlerle dolu. Bak Dump Trucks. Yellow rengi. Acaba sonraki rengimiz ne olacak?
Red. Bir sonraki renk için gözlerini açık tut Dump Trucks. Bir blue balon. Bir pink çiçek. Pink çiçek seninle oynuyor Dump Trucks. Acaba sırada ne var? Sana doğru gelen bir orange var Dump Trucks. Aferin sana. Bu orange'tı. Bugün birçok renk öğrendin. Sonra görüşürüz dostlarım. Merhaba Trucktle, nasılsın? Bugün bizimle şekilleri öğrenmek ister misin? Harika. O zaman hadi başlayalım. Kumsalda saklı beş tane mücevher var. Kumsalda saklı mücevherleri bul ve onları hazine sandığına yerleştir. Harika fikir Trucktle. Harika. Circle mücevher. Hazine sandığına koy. Şimdi başka bir mücevher bulalım. Muhteşemsin Trucktle. Square mücevher. Bu da hazine sandığına gidiyor. Başka bir gömülü hazine bulalım. Harika iş çıkardın. Rectangle mücevher. Ve bu da hazine sandığına gidiyor. Hadi başka mücevher arayalım. Mükemmel. Heart mücevher. Hazine sandığına gidecek başka bir mücevher. Triangle mücevher. Aferin sana. Bugün birçok şekil öğrendin. Tekrar edelim mi? Circle, square, rectangle, heart, triangle. Sonra görüşürüz dostlarım. Merhaba Wheelephant, nasılsın? Bugün bize takılıp rakamları öğrenmek ister misin? Harika. O zaman hadi başlayalım. Pekala Wheelephant, ilk rakamını öğrenme zamanı. Kepçenle bowling topunu at.
Bastır Wheelephant. One lobut devirdin. Wheelephant, two lobut devirebilir misin? Pekala, hadi başlayalım. Harika iş çıkardın Wheelephant. Sonraki rakamımız three. Three lobut devirebilir misin? Mükemmelsin Wheelephant. Son four lobutu da devirebilir misin? Aferin sana Wheelephant. Bugün birçok rakam öğrendin. Tekrar edelim mi? One, two, three, four, five. Sonra görüşürüz dostlarım. Merhaba Krusty, nasılsın? Bugün bizimle alfabedeki harfleri öğrenmek ister misin? Harika. O zaman hadi başlayalım. Pekala Krusty, İlk harfini öğrenme zamanı. A ile başlayan bir nesne bul ve onu harfin önüne yerleştir. Harikasın Krusty. Apple A harfiyle başlıyor. Bak, bir harf daha. B ile başlayan bir nesne bul ve onu harfin önüne yerleştir. Muhteşemsin Krusty. Beyzbol B harfiyle başlıyor. İşte bir başka harf. C ile başlayan bir nesne bul ve onu harfin önüne yerleştir. Mükemmel. Carrot C harfiyle başlıyor. Aferin sana Krusty. Bugün birçok harf öğrendin. Sonra görüşürüz dostlarım.
Merhaba Billdozer, nasılsın? Billdozer bir araçla hayvanın karışımı. Onun gerçekte ne olduğunu biliyor musunuz? Doğru, bir inek ve buldozer. Merhaba Wheelephant. Wheelephant bir excavator ve fil karışımı. Torch, çok komiksin. Merhaba Trackodile. Trackodile bir timsah ve rock crusher karışımı. Merhaba Meagle. Meagle, kartal ve plane karışımı. Merhaba G-Crane. G-Crane, crane ve zürafa karışımı. İyi denemeydi Torch. Merhaba Trucktle. Trucktle bir kaplumbağa ve fire truck karışımı. Merhaba Dump Trucks. Dump Trucks bir gergedan ve dump truck karışımı. Muhteşemsin Torch. Merhaba Krusty. Krusty bir garagist assistant ve yengeç karışımı. Aferin size çocuklar. Bugün birçok araç öğrendik. Sonra görüşürüz dostlarım.